Evet, bir tablo sorumuz var. Tablomuzun bir tarafında boş vakitlerde yapılan etkinlikler, evet, diğer tarafında ise kişi isimleri var. Sorumuza geçelim. Which one is correct according to the chart? Tabloya göre doğru olan seçeneği bulacağız. A seçeneği John likes going concerts. John konserlere gitmekten hoşlanır. Hayır, hoşlanmaz. Gönderdik. Luke likes playing football. Luke futbol oynamaktan hoşlanır. Luke'u bulduk. Evet, futbol oynama satırına geldik. Hayır, hoşlanmaz. Brad dislikes reading. Brad okumaktan nefret eder. Tam tersi hoşlanır. Evet. Gelelim B seçeneğine. Emma doesn't like surfing on the net. Emma internette surf yapmaktan hoşlanmaz. Evet, tabloya göre doğru olan seçeneğimiz B seçeneğidir. İşaretliyoruz. Evet, tablo sorumuz var. Which one is not correct according to the chart? Tabloya göre hangisi doğru değildir? Evet, bu sefer D seçeneğinden başlayalım. Emma, Luke and Brad like reading. Emma, Luke and Brad like reading. Evet, üçü de okumayı seviyor. Tabloya göre doğru, gönderdik. They all don't like playing football. Hepsi futbol oynamaktan hoşlanmıyor. Hemen futbol oynama kısmını bulalım. Playing football. Evet, gerçekten hepsi de futbol oynamaktan hoşlanmıyor. B seçeneği they all like going to cinema. Hepsi sinemaya gitmekten hoşlanıyor. Evet, hepsi sinemaya gitmekten hoşlanıyor. Evet, A seçeneği they all like going shopping. Hepsi alışverişe gitmekten hoşlanıyor. Hemen bakıyoruz. John ile Emma hoşlanırken Luke ile Brad hoşlanmıyor. Evet, tabloya göre doğru olmayan seçenek A seçeneğidir. Evet, kısa bir okuma parçamız var. Cümleyi tamamlayacağız Karen'la ilgili. Karen likes being alone. Karen yalnız kalmaktan hoşlanır. Parçaya bakıyoruz. I have a lot of friends at school. I like spending time with them. Okulda pek çok arkadaşım var. Onlarla zaman geçirmekten hoşlanırım ifadesini görüyoruz. Yani yalnız kalmaktan hoşlanmıyor, gönderdik. Doesn't have any friends. Hiç arkadaşı yok. I have a lot of friends at school. Okulda pek, pek çok arkadaşım var ifadesini görmüştük, gönderdik. Doesn't love her friends. Arkadaşlarını sevmiyor. Evet, onları seviyor çünkü onlarla vakit geçirmekten hoşlanıyor. Bunu da gönderdik. Evet, bakalım C seçeneğine. Is a teenager. Bir ergendir, bir gençtir. Bakıyoruz. Evet, 14 yaşında olduğuna göre evet doğru. O bir genç, bir ergen. Doğru seçenek C seçeneğidir. İşaretliyoruz. Cümle tamamlayalım. Karen and her friends usually come together. Karen ve arkadaşları genellikle bir araya gelirler. Ne zaman? Hemen bu ifadeyi, uygun zaman kelimesini arayacağız.
Come together, evet, at the weekend. Hafta sonları bir araya gelirler. Hemen bakıyoruz. Bu ifade D seçeneğinde yer alıyor. İşaretledik. Diyalog tamamlayacağız. What do you like doing on the weekends? Hafta sonları ne yapmaktan hoşlanırsın? I like being outdoors. Dışarıda olmaktan hoşlanırım. What do you like doing most? En çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Actually, aslında I. Evet. Dışarıda yapılan bir etkinliği arayacağız boşluğa. I enjoy staying at home. Evde kalmaktan hoşlanırım. Dışarıda yapılan etkinlik değil. I hate hanging around with friends. Arkadaşlarla takılmaktan nefret ederim. Cümlenin gelişiyle uyumsuz. Love playing computer games in my room. Odamda bir bilgisayar oyunu oynamaktan hoşlanırım. Yine dışarıda yapılan etkinlik değil. Hemen bakalım B seçeneğine. I like cycling by the riverside. Nehir kenarında bisiklet sürmekten hoşlanırım. Evet, cümleyle uyumlu, dışarıda yapılacak etkinlik B seçeneğindedir. I should go shopping to buy a new dress for my birthday party. Doğum günü partim için yeni bir elbise almak için alışverişe gitmeliyim. Would you like to come with me? Benimle gelir misin? Certainly, kesinlikle, evet. Burada Susan Jane'e ne demiş olabilir? When is the party? Parti ne zaman? Evet. Jane önce ne yapıyor? Ona bir öneride bulunuyor. Alışverişe gelmesini öneriyor. Susan certainly dediğine göre öneriyi kabul ediyor. Evet. Öneriyi kabul etme ifadelerini hemen seçeneklerden arayalım. A seçeneği you can go alone, yalnız gidebilirsin. Öneri reddedilmiş demektir burada. B seçeneği it doesn't fit you well, sana pek yakışmadı. Elbise denemedi, sadece davet etti alışverişe gitmeyi beraber. Cümle uyumsuz oldu. D seçeneği I don't like your birthday parties. Senin doğum günlerini sevmiyorum. Zaten doğum gününe davet etmedi, alışverişe gitmeyi davet etti. Gönderdik. Gelelim C seçeneğine. Evet. I like to go shopping with you. Seninle alışverişe gitmek isterim. Evet. Doğru ifade C seçeneğindedir. Evet, tablo sorumuz var. Hoşlandıkları ve hoşlanmadıkları şeyler, diğer tarafta da kişi isimleri. Evet, cümle tamamlayacağız. Doesn't like being alone. Evet, yalnız kalmaktan hoşlanmayan kimmiş? Hemen hızlıca tabloyu taradığımızda evet, hates being alone, yalnız kalmaktan nefret eder ifadesini kimde buluyoruz? Evet, Mary'de buluyoruz ve Mary'yi işaretliyoruz A seçeneği. Evet, tabloya göre doğru seçeneği arıyoruz. Mary doesn't like board games. Mary tahta oyunlarından hoşlanmaz. Tahtada oynanan oyunlardan hoşlanmaz. Böyle bir ifade geçmiyor. Gönderdik. Ken likes meeting his friends at his home. Ken arkadaşlarıyla evde buluşmaktan hoşlanır.
Playing computer games at home. Kendisi bilgisayar oyunu oynamaktan hoşlanır ama arkadaşlarıyla buluşmaktan hoşlanır ifadesi geçmiyor. Robert loves studying for an exam at his home. Robert sınavına evde çalışmaktan hoşlanır. Evde değil, kütüphanede çalışmaktan hoşlanır. Gelelim D seçeneğine. James loves seeing and eating dinner with his relatives at the weekends. James hafta sonu akrabalarını ziyaret edip onlarla akşam yemeği yemekten hoşlanır. Evet, doğru seçenek D seçeneği. Evet, cümle sıralama sorumuz var. Hemen bakalım diyaloğu başlatan hangi cümle olabilir? Evet, dördüncü cümle. Do you like being alone at home? Evde yalnız kalmaktan hoşlanır mısın? Bu diyaloğun birinci cümlesi. Seçeneklere baktığımızda sadece D seçeneğinde bu ifadeyi görüyoruz. Hemen devamına bakalım. No, I enjoy being with my friends. Hayır, arkadaşlarımla olmaktan hoşlanırım. Evet. What do you like doing with them? Onlarla ne yapmaktan hoşlanırsın? I like hanging around and chatting. Onlarla takılmaktan ve muhabbet etmekten hoşlanırım. Evet. Doğru. Sıralanış D seçeneğinde işaretliyoruz. Diyalog tamamlıyoruz. What kind of music do you like most? En çok ne tür müziği seversin? Evet. Boş kalan yeri tahmin etmeye çalışacağız. Cümlenin gelişi yol gösterecek bize. It makes me energetic with its fast rhythm. Hızlı ritmiyle beni enerjik hissettiriyor. Evet, hızlı ritimli bir müzik türü olması lazım cevapta. Who is your favorite singer? En sevdiğin şarkıcı hangisi? Eminem. Evet, en sevdiği şarkıcının Eminem olduğu ve hızlı ritmi olan müzik türü. Hemen bakalım. A seçeneği I dislike loud music. Yüksek sesli müzikten nefret ederim. Yukarıdaki cümleyle çelişiyor. Jazz music is so boring. Caz müziği çok sıkıcı. Diyalogla alakası yok. D seçeneği soft music makes me relax. Evet, yavaş müzik, yumuşak müzik beni rahatlatır. Cümlenin devamıyla çelişen bir ifade. Evet, gelelim B seçeneğine. I love hip hop music. Hip hop müziği severim, beni enerjik hissettir. Evet, hissettirir. Doğru seçenek B seçeneğidir.